Önce Nazlı'yla evlilik kararı, sonra uzmanlık sınavı derken her şey üst üste gelmiş ve Ali köşeye sıkışmıştır. En kötüsü de Ali daha Nazlı'ya yüzük bile almamıştır. Bu sırada Muhsin'in bambaşka bir derdi vardır. O da babasıdır. Oğluyla hep problemli bir ilişkisi olan babanın riskli bir ameliyata girmesi gerekmektedir. Muhsin babasının ameliyatını Ali'nin yapmasını ister. Hem de uzmanlık kurulunun gözleri önünde. Ali bütün bu ani değişimlerle baş edebilecek midir? Muhsin Bey'in babasının ameliyatını kendisinin yapacağını öğrenmiştir ve bu durumdan oldukça tedirgindir. Ferman Hoca ise Ali'yi bu konuda telkin eder ve bu durumun Ali için bir fırsat olduğunu söyler. Muhsin babasıyla yüzleşirken Ali'nin ameliyatını tüm kurul izler.